Stickman Party başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, yine şampiyonluk. 2 player botlara karşı, evet. Ve kaç oyuncu rastgele? Bir dakika, şampiyonluk yapıyorduk ya. 9 oyun rastgele versin. Oyunlar rastgele versin. Bakalım güzel oyunlar gelecek mi? Balık oyunu, top oyunu.
Ya ben yine oynayamayacağım ya.
Ben de bilmiyorum. Çoğunu ben de hatırlamıyorum. Uzun süredir Stickman Party gelmiyordu. Daha sık gelsin mi canlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel başlangıç. Tam burada direkt ne yapıyorduk?
Aa.
Vuruyorduk direkt. Ben hangi rengi? Bir dakika, renklerimizi biliyor muyuz?
Hoppa.
Sen hangi renksin? Ben mavi miyim?
Ben kırmızıyım diye düşünüyorum.
Sen kırmızısın, ben maviyim sanırım. Bir dakika.
Evet.
Aynen, ben maviyim, sen kırmızısın.
Ay.
Bir dakika, topladım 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 da az topladık.
Hop.
Sen yine çok toplayarak başladın.
Gel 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 gelin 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 gelin.
Güzel. Şurayı bir alayım. Şurayı bir alayım. Alamadın mı siz? Aldım.
Bir dakika.
Şurayı bir alayım. Deniz anası almayacağız bence.
Evet, deniz anasını nereye alıyorsun? Siz gelin gelin gelin.
Deniz anası alma.
Ya.
Yeşil var ya, elimden hepsini çekti. Ben şu an kötü durumdayım.
Evet.
Deniz anasını alma.
Şuradan bir atayım, bir atayım, bir atayım.
Çek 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 çek.
Bir tane olsun gel.
Tam bir tane de olsa gelsin bence de.
At.
At güzel. Çok mu atıyorum acaba ya?
Gelin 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 gelin.
Yo, 3 tane aldım.
Ya.
3 tane 10 oldum. Sen birincisin, ben ikinciyim.
Kaç.
Canlar, Burçin kırmızı, ben maviyim.
Gel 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 gel.
Hiç tutamadım ya. Deniz anası alma. Deniz anası alma.
Ya o sarı sarı kaç alıyor ya?
Çarpılma. Bir dakika. 14 sen çok iyi oldun.
Ha sen de gel. Gel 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 gelin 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 toplan gelin toplan gelin toplan gelin.
Sen nasıl çözmüşsün oyunu? 18 nasıl oldun?
Bilmiyorum ki bana, ay beni seviyorlar canlar.
Player 1 Burçin kazandı.
<laughs> Ye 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 ye.
Güzel güzel canlar. Güzel başladı. Ben maviyim, Burçin kırmızı. Süper başlangıç. Güzel başlangıç.
Kırmızıyı çok severim.
Yani ben de maviyi severim de sen 3, benim 1'le başlamam çok güzel oldu. Bakalım ne olacak. Aa, yönlendiriyorduk.
Kırmızıyı. Ya ben bunu oynayamıyorum ya.
Yönlendirip duruyorduk. Durduğun zaman hay bir dakika nasıl? Ha, basıyorsun sadece, yönlendirme yok. Bastığın zaman o tarafa gidiyor. Bırakınca alev atıyor bak. Bastığın zaman o tarafa gidiyor.
Ay önüne çıktım resmen. Beni vursun diye önüne atladım ben ya.
Ben sarıyı dur. Sarıyı tutturacağım şimdi. Aa.
Nasıl hızlı gidebiliyorsun?
Basılı tutunca gidiyor bak. Ben vurdum, ben kazandım.
Aa sen kazandın.
Süper, çak.
Ben niye çakıyorum ya? <laughs>
<laughs> Güzel sen. Aa, 0 puan oldun, önüne geçtim baksana. Çok iyi.
İşte niye ben çak yaptım?
Bilmiyorum. Sen niye çak yaptın? Güzel.
Şuna bak, hepsi 4 oldu.
Sen buralardan kaçacağız. Aa, renk tutturacağız. Ne, hangisi hangisi bir dakika.
Hangisi ama bilmiyorum ki.
Kivi göremedik ki, unuttuk. Kivi tam burak, ejder meyvesi kivi şey.
Neydi ki? Ne? Soru ne?
Ne gelecek bir dakika. Portakal mortakal ne? Hangisinde mi duracağız? Ne yapacağız? Ejder meyvesi bunlar, tamam.
Ben oyunu anlamadım, farkında mısın?
Burak kivi. Üstünde duracağız. Hangi resim çıkarsa onun üstünde duracağız. Ejder meyvesi buydu, buydu değil mi?
Tam şu.
Buydu. Sanki bu muydu? Buydu. Tamam, güzel güzel. Aşağı itmelerine izin verme. Aşağı itebilirler. Karpuz, üzüm. Karpuz git.
Üzüm.
Bir dakika. Kivi, ejder meyvesi.
Üzüm, kivi.
Karpuz, kivi, ejder meyvesi.
Kivi, karpuz, üzüm, ejder meyvesi.
Dur, kafam karıştı. Bura üzüm, bura karpuz, bura üzüm. Bak. Karpuz, ejder meyvesi, üzüm.
Ne çıkacak?
Aklımıza tutalım, aklımıza tutalım. Ejder meyvesi. Ejder meyvesi şu muydu?
Hangi?
Bu muydu? Buydu herhalde. İnşallah odur.
At şu sarıyı aşağı.
Aa, sarıyı atabiliyoruz mu? At. Çok iyi.
Attım. <laughs> İkimiz kaldık.
<laughs> Güzel. İkimiz mi kaldık? Tamam, muz.
Evet.
Bir dakika ya, karıştırdım.
Muz, elma, ejder meyvesi.
Muz, muz, elma, muz, elma, kivi, muz, elma, kivi, portakal, muz, elma, kivi, portakal.
Şöyle. Buraya ejder meyvesindeyim. Yok, ikisi ejder meyvesi. O muz. Bu elma mıydı? Bu elmaydı. Muz. Muz, muz, muz. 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 Muz, ejder meyvesi. Bura ejder meyvesi.
Ora mıydı?
Bura, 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 bura. Bura, bura. Aa, seni atayım derken ben düştüm ya. Atayım derken düştüm.
Oh oh, çok iyi oldu.
Atayım derken düştüm. 3 aldın.
Oh oh, çok iyi oldu.
Güzel. Bir sonuncu oluyorsun, bir birinci oluyorsun.
Oh oh, çok iyi oldu.
Nasıl hiç dengen yok.
Oh. 9-9 nereye birinciyiz?
Hayır, 2 6'yım. Ya bir oyunda birinci oluyorsun, bir sonuncu oluyorsun.
Ha.
Onu demek istedim.
Ya.
Aa, şeyi yakalayacağız. Bunları mı yakalayacağız? Öldüreceğiz mi, yakalayacağız mı? Ölmemeye çalışacağız.
Ay hayır.
Hayır, tamam, ölmemeye çalışacağız. Problem yok. Kaç kaç kaç, seni yakalasınlar.
Seni kapsınlar.
Beni kapacaklar.
Seni yerler, yerler, seni ham yapar.
Beni yiyecek arkanda ama ya.
<laughs>
Blokladın beni. Geçmeme izin vermedin.
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok sevindim.
Güzel güzel. Yine 3 aldın. 8, hemen arkandayım dostum. Sen 9'sun, ben 8'im, hemen arkandayım. Süper başlangıç canlar.
Hayır sarı, sen niye oynuyorsun?
Güzel.
5'sin ya.
Aynen. Bu ne?
Ay bu neydi?
Bu ne? Aa, vurduğumuzda azalıyor bak sayılar. Şurada 1 oldu mesela. Anladın mı? O 4 bak, o artık 0 oldu.
Allah.
Düşebiliriz. Kafama sen mi vurdun?
Ya çekil, ben vurmadım.
Benim kafama 1 vurdu.
Önümdeki çekilmiyor ki.
Sana bir vurayım. Güzel. Aa, 0 0.
Al sen gittin. Al şunu.
Ben gittim ya. 1 bak mesela. 0 çıktı ya, oralar açılacak.
Şunu vurayım. Şuna bir vurayım.
Süper süper.
Şu 5 değil mi?
Hayır hayır hayır. 0'a gitmemen lazım ya. 1 de tehlike. 1 de 0 oluyor sonradan yeşil kazandı.
Ya son anda ya ben kazanacaktım.
Bence de kazanabilirdin de güzel canlar. Fena değil, sen 10'sun. Ben çok kötü ya. Puan alamadım.
8. Bu 5 oldu, bu kaç oldu? 7 olmuş.
7 oldu. Sen şu an bir birinci götürüyorsun ama ne olacak bilmiyorum.
Çok kötü.
Karpuz da ne yapacağız? Ne yapacağız? Köstebeklere mi vuracağız? Köstebeklere vuracağız.
Ne köstebekler nerede?
Burada burada çıkıyorlar.
Ay ben hiçbirine vuramadım.
Ay vurdum vurdum, çok iyi vurdum ben. Vurdun, sen de vurdun. Bak vuruyorsun. Hep vurmayacağım. Bir kere vuracaksın, sonra başka köstebeğe gideceksin.
Ha.
Çıktığı yere gideceğiz.
Tamam.
Gördüm köstebek.
Vur. Şu tarafa dönsene kardeş.
Çok iyi. Vuramadım. Bana vurdun ya.
Sana <laughs> vurdum. Köstebeğe vurdum.
Köstebeğe vurayım derken bana vurdun. Şunun puanı çok çekil. Hah.
Şunu da vurdum.
O açtı, ben vurdum.
Bir bu tarafa.
Güzel güzel. Köstebek arıyoruz resmen.
Evet.
Çekilir misin?
Ya bana neden vuruyorsun? Köstebek bekliyorum ben.
Bu oyunda birinci olmam lazım. Bu oyunda gelene gidene vurdum.
Ben vuruyorum. İkisine birden vurdum. Köstebeğe vuramıyorum da arkadan ikisine birden vurdum.
Ciddi misin? <laughs> Arkadaşlara mı vuruyorsun? Aa, aç onu, aç ben vurayım dur. Güzel güzel.
Hayır dur, şu tarafa dönsene. Ay sen niye dönmüyorsun? Benim yine sağım solum karıştı ya.
Şu an benimki de çok gitmiyor. Takılarak gidiyor. Ona vur. Tamam.
Şuna vuramadım ki. Ben vuramıyorum.
15 güzel.
Ben 25'im ya.
Ben kaçım bilmiyorum ya. Ben 85 olmuşum.
Ya tamam bu oyunu verdim ya.
Ben 85 olmuşum.
Verdim ya. Döndüremiyorum ben.
Yönlendirirken şey sıkıntı yaşadın sen. Ben önüne geçtim senin. Ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin.
Onun sonunda konuşuruz.
<laughs>
Sonra da bakacağız.
Güzel. Aa direkt vuracağız. Direkt basacaksın. Tutturup. Kimdeyse durmak istiyorsan onu da durduracaksın. Anladın mı? Durdurduğun anda vuracaksın ama üstünde bomba olacak. Bomba varken durduracaksın.
Ha, bomba var zaten bomba da.
Ay yanlış tutturdum. Güzel. Sarıya iyi oynadın ya. Ben de mi sarıya vursam? Dur.
Ya of, dışarı çıktı.
Sarıyı bir eleyelim. Takım olalım. Şimdi sarıya. Sarıyı eledim.
Ay.
Ay şimdi yeşile yeşile. Benim son kalbim. Yeşil yeşil çok iyi. Yeşilin de son kalbi. Yeşile yeşile.
Ay ben niye ters tarafa atıyorum ya?
Tamam şimdi sana. Dur atamadım. Ben de atamadım.
Ben de atamadım.
Benim son kalbim var sanırım. Güzel. Senin bir kalbim kaldı. Bana vurursan gideceğim.
Ben. Ay durmuyor ama durmuyor.
Güzel. Son. Nasıl durmuyor? Yapacak bir şey yok. Biraz önce bassın o zaman saniye olarak. Aa kazandım çak.
Git ya, çakmıyorum.
<laughs> Bayağı fark açtın.
Evet ya.
Güzel. İki farkımız var. Ben 14'üm. Saç saç paraları. Saç saç.
Hemen havalara girme, tamam mı?
Girdim. Kaçıncı oyun bilmiyorum. Kazanmış da olabilirim. Bitti mi?
Hayır ya.
Abi bir dakika bu ne?
Bu ne ya?
Bunu yönlendireceğiz. Bir dakika ne yapıyoruz? Hayatta kal. Kovalıyor kovalıyor kovalıyor. Hayalet kovalıyor. Kaç. Hayaletten kaçacağız. Gitti. Çekilsene dostum, niye geldin buraya?
Ya geliyorlar.
Aa iki hayalet. Aa sıkıştım. Burada sıkıştım.
Allah. Ben kazandım. <laughs> Ben kazandım.
Labirent değişti, sıkıştım biliyor musun? Labirent değişmese 15 oldum, bir fark, ben kaçım 16'yım.
Evet.
Ben kazan.
Ya yenilmesine rağmen
Oyun bitsin. Oyun bitsin. 2 puan aldım. Bitsin, ben kazanmış olayım.
ya çok puanlı oyunlardan aldın sen ya.
Bitti mi oyun?
Hayır.
Yok bitmedi.
Aha.
Daha yemek.
Ama bu çok kötü.
Yemek toplayıp götürüyorsun. Yemek toplayıp götürüyorsun.
Bak benim yönlendirmem sıfır ya.
Dostum yönlendireceksin, alışacaksın yani. Alışa alışa yapacaksın.
Ay gittim ki şey aldım. Benim takım arkadaşım da sağ olsun.
Süper süper süper. Siz iyisiniz.
Bombik aldı.
6'sınız, biz 8 olmuşuz ama. Güzel güzel güzel. Toplasana şuraları.
Ben yine bomba aldım.
Toplamıyorsun.
Topluyorum da bomba aldığım için gidiyor onlar.
He, bomba almadan hemen götürüp koyacaksın.
Sana sattım.
Bana mı verdin?
Evet sana sattım.
Şaka mı yapıyorsun? <laughs> Sen bu maçı sattın ya.
Evet sattım yani.
Sen bu maçı sattın yani. Sen bunu sattın artık.
Dön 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 dön, çekil çekil satacağım şuraya.
Güzel, biz 22 olduk. Çok zor sizinki.
Çekil satacağım şuraya.
<laughs> Orta altı çok iyi oynamışsın.
Satamıyorum. <laughs> Elimde. Çok topladım.
Bombaya girdik. 26 size fark var.
Allah bomba.
10 10. Ben yine bombaya bastım ya.
Ya bana sen mi vurdun?
Yok yok ben vurmadım. Bomba bak, bombaya gidip sen vurdun gördüm.
Kim vurdu ya?
Dümdüz bombaya çarptın. Dümdüz girip bombaya çarptın.
Ya ben önümüzdekiler... Ya! Hayır.
Büyük ihtimalle son oyunu bitirdik canlar.
Ben bu oyunu oynayamıyorum ya. Evet böyle böyle kafamızı kaşıyalım.
19. Ben bu saatten sonra yenilmem sanırım ya. Son oyundu bence.
Aa, patates at kafamıza.
Son mu oyundu?
Her oyun sondu.
Kupa bendeydi. Bak sana rövanşını oynayacağız. Hem de botları almayacağız. 3 tane şey yapacağız. 2 player. Hayır, botları almayacağız. Şampiyonluk. Abi minimum 5 miymiş oyun? Rastgele de versin ya. Hadi.
Hadi bakalım.
Güzel.
Bakalım canlar, şu an rövanş yapıyoruz. Rövanş, rövanş.
Ya hayır ya, benim en oynayamadığım.
En sevdiğim, en sevdiğim. Topla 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 kırmızı. O zaman o tarafa götürmek de çok saçma ya. Çok saçma. Şunu şöyle yapıp bir alacağım. Mavi benim canlar. Mavi benim. Sen niye? Aa, ben kırmızıları birleştirdim. Hiç de söylemiyorsun, sustun.
Teşekkür ederim.
Ben niye kırmızıları birleştirdim?
Teşekkür ederim. Şurada bir şey yapmaya çalışıyorum çünkü.
Güzel. Şu altı da birleştirdim. Getir getir ya, birleştirdim ben burayı ya.
Ya hayır ya.
Görüşürüz.
Hayır ya. Ben yapamıyorum.
Taktik bedava. Taktik bedava. Beyin bedava.
Hayır, benim bedava değil. Ben onu mantığıma oturtamadım.
Sen domates ye.
Mantığıma oturtamıyorum bunu.
Güzel, yönlendirmeye çalışman lazım.
Ya bu mesela nasıl?
Güzel güzel. Şöyle açacağız. Füze alıp füze atacağım. Bak füze alacağım, sana atacağım.
Ya füze alacağım, ben alacağım.
Yenildin. Görüşürüz. Canı mı var? Canımız mı var? Canımız var. Benim füzem yokmuş. Bir dakika füze alayım da öyle gel.
Benim de füzem yok. Çekil şuradan.
Merhaba. Vuramadım.
Bu şu TNT ya alınca niye hemen atıyor?
Merhaba. Selam. TNT patlayacak. Bırakınca bıraktığın yerde atıyor. Yönlendirmen lazım. Bak şöyle yönlendirdim, attım. Tutturamadım. Yönlendirdim, attım.
Alıyorum.
Bak dönüp bana atman lazım.
Dönemiyorum işte. Dönemiyorum. Bir dönsem. <laughs>
Güzel güzel güzelsin dostum.
Ben şu tuşlara neden basamıyorum?
Nitro'yu patlatacağım. Süper. Nitro'yu patlattım. Ya bu oyunda birazcık oynayacağız ya.
Şöyle.
Şöyle yanına gelip yapacağım. Mecburen yapacak bir şey yok. Şöyle yanına gelip patlatacağım, yoksa denk getiremiyoruz. Bayağı bildiğim birbirimizi denk getiremiyoruz ya. Güzel.
Ya tam ben atacakken çok iyi oldu.
Güzel. Allah, boşluğa düştüm.
Harika oldu.
Yenilel.
Anlatamam. <laughs> Ya, o kadar iyi oldu ki.
Boşluğa düştüm, 3-3 oldu. Güzel güzel, yapacak bir şey yok. Bakalım, mavi benim, kırmızı Burçin.
Tam ben atacakken beni vuruyor ya.
Bu ne, birbirimizi mi itiyoruz? İterim ki. Kartopu yap, birbirimize atıyoruz. En büyük kartopunu yapacağım.
<laughs>
Niye yapamadım ben? Nasıl ittin beni? Bu oyun çok hızlı bitti canlar ya.
Hiç anlamadım.
Beklentimizin çok üstünde. Ben de anlamadım, yenildim.
<laughs> Ay bu ne ya?
Burada bir dakika, boyamayı ne yapıyoruz? En fazla alanı mı yapmaya çalışıyoruz?
Ne?
Aa, mikrofonu almamız lazımmış. Verir misin şu mikrofonu?
Hayır.
Şu mikrofonu verir misin?
Hayır.
Bir şey söyle. Ben de şarkı söyleyeceğim.
Hayır.
Ben de şarkı söyleyeceğim.
Hayır. Ben neredeyim? Gelsene şuraya.
Bam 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 bam.
Gelsene şuraya.
La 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 la.
Ya bir gelir misin? Bir şey diyeceğim.
Yok gelme. Hayır. O tarafa değil, hayır.
Bir şey diyeceğim.
Hayır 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 hayır.
Bir şey, nasıl kaçıyorsun ya?
Ay senin çok fazla. Gel gel. Gel ben bir şey anlatacağım. Bir şarkı söyleyeyim. Yeni şarkı çıktı, onu söyleyeceğim. Bir gelsene buraya. Yeni şarkı çıkmış.
Ya ben niye kaçamıyorum ya?
Yeni şarkı çıkmış, onu söyleyeceğim.
Ben niye kaçamıyorum? Bak burada bir sesi güzel biri varsa o sadece benimdir. Gel buraya. Bang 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 bang.
Hayır. Hayır. Fake atacaktım, hayır. Kaç fark var? Aa bir dakika, hayır, 90 geçtin. Geçtin ya, geçtin.
Hayır gelme.
Ne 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 ne. Burada şarkı söyleyecek biri varsa o benimdir.
Güzel, 6 oldun. Yok 9 oldum, ben 3'üm. Bitti. Bitti canlar ya, diğer oyunu oynamaya gerek yok zaten, bitti yani.
Ay tenis.
Gerek yok dostum. Bitti. Yenildim ya, ben 3 puan alamam zaten. Canlar oyun çok tatlıydı.
Ben oynuyorum hala.
Devamı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.
<laughs>